Zeyn!
Ne oldu? Gauhar nerede? Onu bu eve getirecek, kuş sütüyle besleyecek ve bizi de kovacaktın. O yüzden buradayım.
Sen içki mi içtin? Hem de Ramazan'da.
Neden? Yoksa ben bir çocuk muyum ha? Sadece sana mı olay çıkarmaya müsaade var? <clears throat> Bırak.
Zeyn! Zeyn!
Canım ne isterse yaparım ben. Gahar'la buluşmaya gittin. Beni hiç umursamadın bile. Ne sanıyordun ki? Ayaklarının önüne güller mi serpecektim? Kollarım açık mı karşılayacaktım ha?
Zeyn!
Hiçbir zaman benim ne düşündüğümü önemsemiyorsun. Buraya kadar. Beni artık umursayacaksın!
Kızımı nereye götürüyorsunuz? Bırakın, bırakın onu. <laughs> Bırakın. Hayır, bu bir yalan. <laughs> O bir kaza değildi. Onu öldürdüler. Onu öldürdüler.
Ghulam Bey,
Bayım, bizi tekrar kızımızı bıraktığımız yere geri götürür müsün? Hemen geri gidelim.
ne oldu?
Bilmiyorum tatlım, içimde garip bir sıkıntı var. Gidip Aliya'yı bir kere daha görelim. Tamam mı? Ha?
Tamam.
Bunca zaman destekleyerek seni şımarttım. Buraya kadar. Bundan sonra senin yanında olmayacağım. Ben senden farklıyım. Benim düşüncelerim de farklı. Bana saygı duysan da, duymasan da düşüncelerime saygı duyacaksın, tamam mı? Karşında eğilmemi mi istiyorsun ha? Ayaklarına mı kapanayım istiyorsun? Bana bak hanımefendi. Kesin olan tek bir şey var. İnsan ne ekerse onu biçer.
İçeri gidelim Zeyn, ne olur.
Neden? Neden sende hep doğruyu söyleme alışkanlığı var? Cevap ver. Peki ama bugün ne değişti? Ha? Hayır Aaliya, hayır. Sana destek olmam yanlıştı. Hep senin yanında olmam yanlıştı. Anneme karşı geldim ben. Hiç kimseyi umursamadım. Sadece senin yanında oldum.
Zeyn!
Dur. Hayır. Gidersek işler çığırından çıkar.
Zeyn! Zeyn!
Evet. Sen bırak benim karım olmayı. Dayısının yeğeni bile olmayı hak etmiyorsun.
Zeyn! Zeyn lütfen.
Dokunma bana.
<laughs>
Senden yardım almak yerine yere düşüp burada sabaha kadar...
Zeyn! Zeyn! Zeyn!
<laughs> Annem haklıymış. Seninle evlenmek hayatımın en büyük hatasıymış.